Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 18-24 Kasım haftası Yengeç Burcu'nun açılımını yapacağım arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmında da telefon numaramı bırakacağım. WhatsApp'tan benimle yazılı bir şekilde iletişime geçmek isteyen gönül dostlarım geçebilir. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım, bir bakalım. Yengeç Burcu. Evet, para onlusuyla açılım yaptık. Burada Yengeç Burcu özellikle bir tamamlanma, emeklerinin karşılığını görmek, istediğin şekilde almak gözüküyor. Artık çabaladın, uğraştın, emek verdin. Şimdi de emeklerin karşılığını görmek istiyorsun. Evet, bir tamamlanma göreceksin. Farklı farklı yerlerden paralar gelebilir. Çok farklı yerlerden para akışın olabilir, paralar gelebilir. Farklı farklı yerlerden birilerine verebilirsin. Ondan sonra burada belki de çalıştığın bir yer, çalıştığın işinde biriyle tanışabilirsin. Veya bir kalabalık bir ortamda biriyle tanışabilirsin. Bu da gözüküyor. Ne ektinse onu biçeceğin bir haftaya girdiğin gözüküyor. Bakalım. O şeytan kartıyla aman dikkat et burada. Özellikle şeytan kartıyla dikkat etmelisin biraz. Neye dikkat etmelisin? Belki de çok fazla bağımlılık çalıştırdığın şeylere biraz dikkat et. Veya burada kandırılabilirsin. Sıkıntıya girebilirsin. Birileri seni kandırmaya çalışabilir. Sıkıntı yaşatmaya çalışabilirler. Özellikle bunlara dikkat et dedi bu süreçte. Veya senin burada bir kötü alışkanlıkların varsa bu konuyla ilgili bırakamıyorsan, bir uğraşıyorsan bunlarla belki de bu süreçte fazlasıyla uğraşabilirsin. Ayrıyeten birine karşı aşırı bir bağımlılık çalıştırıp bırakamayabilirsin gibi durumları da gösterebilir. Bunlara biraz dikkat et dedi. Evet, buradaki durumda sen biraz burada bunu kafana çok fazla takacaksın, üzüleceksin gözüküyor veya bu durumla ilgili bir korku yaşayacaksın. Bu durum seni çok mutsuz ve stresli hissettirecek. Bu durumdan nasıl çıkacağım, ne yapacağım? Belki kurduğun hani bu özellikle düşlerine, rüyalarına, hayallerine biraz daha dikkat et. Belki de bilinçaltının oynadığı bir oyun da olabilir sana. Dikkat etmen gerekiyor. Biraz kıskançlıkların da olduğu ve bu durum sana biraz sıkıntı yaşatabileceğini gösteriyor. Aman dikkat et diye buradaki kartı da söylemek isterim. Evet, bir bakalım, bir bakalım.
Eyvah. Bu da aslında seninle ilgili. Burada diyor ki evet sen bazı şeyleri göremiyor olabilirsin. Bazı konularda daha sonra uyanıyor olabilirsin. Daha sonra bir uyanışa geçebilirsin. Evet, senin için aksi gözüken veya senin için askıda kalan veya bir şeyler olmasını istediğin anda olmayan, belki biraz arkanda gri bulutların olması, senin için askıda kalan durumlar, bu durum belki hareketsiz hissettirebilir, belki nasıl bir hareket etmem gerektiğini bilemeyebilirsin diyor. Ama bu durum seni aslında diyor bir süre sonra aklını başına getirmek için sana bir farkındalığına doğru götürüyor bu durum seni. Belki de hayatta bir bakış açını değiştirerek belki hayatın değişecek veya ne yapman gerektiğinin farkına varacaksın. Belki bunlar senin işte bunu fark etmene yarayacak, anlamana yarayacak diyor burada özellikle. Evet, bakalım Runeler ne diyecek? Evet, akşam oluyor. Şu ışığı yakabilir miyim? Ah be, ne güzel canlandık. Bir canlılık geldi. Oh be, oh be, oh be. Oley, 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 oley. Bu da aynen parkta oturulma şeyi gibi. Tövbe yarabbi. Evet, burada da gördüğümüz gibi gizlilik, yani bir gizlilik var burada. Bir gizli oyun oynanma var özellikle. Burada bir gizlilik var. Bir oyun oynanma var. Bu durum seni sıkıntıya sokabilir. Buna biraz dikkat et veya da hayatında biraz gizli ol, gizemli ol. Her şeyini anlatma, gösterme de diyebilir senin için. Bu daha sonra her şey yolunda giden şeyler sıkıntı verebilir. Biraz gizlilik de hayatına kat diyebilir gibi gözüküyor. Burada özellikle neyle uğraşıyorsan gücünü gereksiz şeylere harcama diyor. Veya gereksiz insanlara gücünü harcama diyor. Boş şeylerle, gereksiz şeylerle gücünü tüketme, gücünü kendine sakla, kendine harca özellikle. O yüzden biraz gizlilik, gizli yap. Ne yapıyorsan biraz gizli gizli yap.
Gizlide tut diyor. Özellikle hayatınla ilgili söylüyor ki burada bir şeyle uğraşıyorsun, çabalıyorsun ve emeklerin karşılığını alacaksın ama nazara göze de gelebilirsin veya birileri oyun da oynayabilir. Enerjini başkalarına harcayıp sen burada güçsüz, hareketsiz kalma diyor. Ondan sonra efendim ve burada nedir? Belki uykusuz geceler geçiriyorsun, uykunu düzenli kullan. Bazı şeyler hayatında ters gitmesin, aksilikler yaşama diyor. Ama bu süreç aslında seni çok iyi bir yere taşıyacak diyor. Farkındalığın artacak. Büyük bir farkındalığın olacak. Anlatabildim mi? Aslında bu tutkuyu da söyler. Yani bir aşırı derecede bağımlılık, yani birinin sana karşı tutku, bağımlılık, istek, cinsel istek olabilir. Bu seni belki bir mutsuzluğa, strese de sokabilir. Dikkat et diyor buradaki durum. Yani hani o şeytan uyma veya aşkın büyüsüne kendini aşırı kaptırma. Yani ulaşmak istediğin amacından kendini seni alıkoyabilir. Bazı şeyleri veya hayatında bir sır var veya saklanan bir sır var senden. O ortaya çıkabilir. Veya sen birilerinden bir sır saklıyorsan, gizlilik saklıyorsan bu ortaya çıkabilir gibi durumlar. Belki de bu durum biraz mutsuz edebilir, moralini bozabilir. Hani neden benden sakladınız? Ben sizden hiçbir şey saklamıyorum gibi. Siz niye saklıyorsunuz gibi durumlar olabilir. Böyle özellikle dikkat et. Yani burada biraz daha gizemli ol. Dostuna, arkadaşlarına biraz dikkat et diyor buradaki durum. Biraz daha hayatı hani tamam sen şansa, kadere de inanacağız, şansımıza da inanacağız, sezgilerimize de güveneceğiz ama burada belki bir dönüşümden geçiyorsun, bir dönüşümden geçiyorsun. Bu bir süreç ki bak burada bir dönüşüm var zaten. Arkadaşlar bir dönüşüm var burada. Bir dönüşümden geçiyorsun. Buradaki sıkıntıda da Allah'tan güneş de doğacak. Atlatacaksın. Güzel bir dönüşümden geçeceksin, evrileceksin. Farklı farklı bir diyara doğru geçiştesin diyor. Bir evrilme dönemindesin. Bir farkındalığın artacağı bir süreçtesin. Tabii ki bu sıkıntılar seni belki de bu sürece hazırlıyor, götürüyor. Hadi bakalım.
Ne gelecek merak ediyorum arkadaşlar. Bu da böyle bir şey geldi arkadaşlar. P harfinde gibi bir harf geldi. Bakabilirsiniz. Yarım P. Evet. Yine burada bakın. Korunup kollanıyorsun, merak etme. Sen öyle büyük bir farkındalığa ereceksin ki sezgilerin çok kuvvetli olabilir. Yaşadığın bir durumu ve her şeyin farkına varabilirsin. Belki de bir sıkıntıyı, bir durumu gördüğün bir rüyada korkarak uyanacaksın. Gördüğün bir rüyada farkına varacaksın. Ve bu durum biraz seni anlayacaksın. Belki de bu durumu anlayacaksın. Kendini bir çaresiz hissedip, kurban bilincinde hissedip, bir askıda hissedeceksin bu durumu. Ama diyor ki işte o zaman diyor senin için büyük bir dönüşüm noktasında olduğunu anlayacaksın. Evet. Belki de güvendiğin bir insanların bir ihaneti olabilir. Anlatabildim mi? Bu durum belki bu durumu fark edeceksin. Anlayacaksın yani. Belki de bir sırrı, işte bir gizemi, saklanan bir süreci, bir işte efendim senden saklanan bir durumu ortaya veya sen bir şeyle her şeyini herkese söylemedi diyor burada. Evet, biraz çevrendeki insanlara çok çok iyi bak. Ama buradaki durum aslında var ya, kariyer ve iş hayatında çok büyük bir avantaj kazandıracak bu durum sana olabilir. İş hayatında, kariyer hayatında büyük bir şans, büyük bir avantaj sağlayacaksın. Ama dikkat et dedi. Burada çok fazla kandırma ve kıskançlıklar maruz olabilir, gelebilirsin. Göze nazara dikkat et özellikle veya aşk hayatında bir ihanet, bir yalan, bir kandırılma olabilir. Dikkat et dedi buradaki durum. Sağlığına da dikkat et. Yani ciddi bir şekilde sağlığın da üzülerek bozulabilir. Bu duruma da dikkatli olman gerekiyor dedi. Evet. Yani buradaki durum, eğer kötü alışkanlıkların varsa lütfen dikkat et burada. Bunları bir an evvel bırakmaya çalış dedi. Bu senin sağlığına zarar veriyor, verebilir dedi. Hastanede yatabilirsin, kendin ne bileyim yatabilirsin. Özellikle bu durum belki bir durum seni çok sıkıntıya ve korkutabilir ama ben bu durumun asılan adamla ne kadar çaresiz de hissetsen sen bu çaresizlikten, kurban bilincinden çıkabileceğini düşünüyorum. Sen bu durumdan çıkacaksın. Korkmana hiç gerek yok. Evet. Ama sadece burada dikkatli ol.
Anlatabildim mi? Biraz dikkatli ol. Son taşın ne gelecek? Alttan almak istiyorum. Niye derse bu taşı tuttum. Evet. Evet arkadaşlar böyle bir taşınız geldi. Kafam da kaşındı. Böyle çarpıya benziyor ama tam çarpı değil arkadaşlar. Böyle biri uzun, bir tarafı kısa. Evet. Bu da tabii ki bir şeye ihtiyaç duyuyorsun. Birine mi ihtiyaç duyuyorsun? Terk mi edildin? Ayrıldın mı? Ondan sonra kendini yalnız mı hissediyorsun? Yalnız mı bırakıldığını düşünüyorsun? Bu sıkıntılı sürecinde kimsenin yanında olmadığını mı düşünüyorsun? Ha, burada bir böyle kendini parasız paraya mı ihtiyacın var ki burada var aslında para, bak geliyor her taraftan. Yoksun mu hissediyorsun? Bu durumlardan hani nasıl halledeceğim, nasıl çıkacağım mı düşündüğün bir durum var gözüküyor. Kendini böyle bir sıkıntı duyduğun. Belki de duygusal hayatında, ilişki hayatında sıkıntı duyduğun bir süreçtesin diyor. Evet ve burada şeytan kartının bu durumu biraz sıkıntı yaşatacağını sana mutsuz hissedip stresli hissettirecek ama yani burada bilmiyorum, bakın bu kart bağımlılıkları söyler. Yani birine karşı aşırı bir bağımlılık, birine karşı da olabilir, bir bırakamadığım kötü alışkanlığa da olabilir. Bir bağımlılığı söyler. Bir şeye karşı aşırı bir bağımlılık çalıştırıyorsun. Paraya karşı mı acaba? Ve bu durum olmadığı için, istediğin para olmadığı için seni çok mutsuz hissettiriyor. Ve çok aşırı kafana takıyorsun, üzülüyorsun olabilir. Anlatabildim mi? Yani herkes kendi hayatına göre alsın. Özellikle kariyer hayatında, iş hayatında acaba kötü giden bir şey mi var? İlişkinde buradaki durum gibi aksilikler mi yaşıyorsun? İşte diyor ki burada her şeyini herkese söyleme, anlatma. Göze nazara da gelebilirsin. Kıskanılabilirsin. Aranızı bozmaya çalışan, sıkıntı vermeye çalışan insanlar olabilir diyor. Bunları yapma diyor. Dikkatli ol. Acaba bir sağlık sorunun mu var?
Sağlıkla ilgili özellikle çıkıyor Yengeç Burcu. Sağlık bir sorunun mu var? Bu konuda mı kendini çok yetersiz, çaresiz hissediyorsun? Dikkatli olman gerekiyor özellikle. Biraz da sabret diyor bu konulara. Sabrettikçe belki bakın bilincinizde bir yükselişe geçeceksin. Nedir? Bu burada böyle donmuş kalmış. Kendi aksıda asmış, asılı hissetmiş, donmuş kalmış bazı şeyler hayatında hareketsiz bir şekilde ilerliyor olabilir. Biraz sabırlı ol diyor bu duruma. Biraz sabırlı ol diyor. Senin için hareketsiz hissettiğin durumlara karşı biraz sabırlı ol. Eğer sabırlı olursan çok büyük bir dönüşümden geçeceğini zaten burada söylemiştim. Özellikle dikkat et burada. Madde alışkanlıkların olabilir. Bir şeye çok fazla istek duyabilirsin ki gene para diye düşünüyorum. Her neyse kötü alışkanlıklarına dikkat et. Seni büyük bir sıkıntıya sokabilir. Ben böyle düşünüyorum. Yani evet, sen bir şeyler yaşayacaksın. Bu durum seni aslında çok büyük bir tecrübeye, çok büyük bir bilinçte sıçramaya doğru götürecek. Hayatında neye çok bağımlılık çalıştırıyor ve neyi çok istiyorsan biraz daha sabırlı olman lazım. Para olabilir özellikle. Ve bu seni her ne üzüyorsa bu süreçte bir ihanet de olabilir şeytan kartıyla. Bağımlılık çalıştırdığın kötü bir alışkanlıklar da olabilir. Kafana taktığın ve çok üzülüp ve mutsuz hissettiğin ve bu durumu nasıl çözerim diye bilemediğin ama bu durum seni büyük bir bilinçte sıçrama ve farkındalığının artacağı, sezgilerinin yükseleceği ve bu durumları rahat bir şekilde çözeceğini gösteriyor bence. Evet. Farkındalığın artıyor diyebilirim. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın, fazlasıyla kafanıza takmayın. Herkes de yaşadığını biliyor, ilişkisinde mi yoksa maddi konuda mı yoksa gerçekten bir kötü alışkanlıklarınızla dolayı mı? Neyse bu durum, bu duruma karşı biraz sabırlı ve bu durumdan nasıl çıkarıma odaklanmanız sizin açınızdan iyi olacak. Ama daha sonra harika bir çıkış yakalayacaksınızı düşünüyorum asılan adamla. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.